Coşkun Başbay. Adnan Hoca'nın komünistlerle alıp veremediği ne acaba diyor. <laughs> Ya kardeşim belanın içine girmesinler diye onları kurtarmaya çalışıyorum. Sonsuz cehenneme gidecekler. Allah esirgesin. Dünyada da cehenneme acıyı yaşıyorlar. Mutlu olsunlar, rahat etsinler, kurtulsunlar istiyor. Ya Allah'ın varlığı apaçık ortada. Ya kardeşim düşün, beynin içerisinde 3 boyutlu film izliyoruz. Ya bunu kim yapabilir kardeşim? Ve o kadar net ki görüntü. Adam diyor ki mesela 10 metre ilerimde diyor Cevdet Bey diyor. Halbuki beynin içinde o kadar net bir görüntü var. Bu kadar harika yaratıyor Allah. Ses de aynı şey. Ya dışarıda ses yok. Dalga var. Adam ses olarak duyuyor. Bu özellik bir tek insana mahsus. Mesela hayvanlara da dalga geliyor. O dalga hükmünde onu şey yani dalgaya cevap veren o bir bilgisayar var onun. Ama bizde dalgaya cevap veren ruh var.
Maşallah, elhamdülillah.
Hepsinde bilgisayar var, bizde ruh var. Yani ona bir makine cevap veriyor, bizde ruh cevap veriyor. Ya görüntüyü görüyoruz, sesi duyuyoruz. Limon mesela ay diyor, ekşi burnu, ben bunu yiyemem diyor. Mesela portakal büyük bir iştahla yiyor. Mandalina kokusunu alıyor, mis gibi. Soyarken kabuğunun kokusunu, kendi tadının kokusunu alıyor. Koku alıyor ya. Ağzını alıyor, yiyor. Müthiş tadı güzel diyor mandalina. Tadı bayağı güzelmiş diyor, tatlıymış diyor. Allah vermeseydi bitti. Yiyecekti, bomboş. Bak 5 duyuyu da sadece insana vermiş. 5 duyu toplamış ya. Hiçbiri eksik değil. 5 tane duyu. Ve her biri birbirinden muazzam duyular. Mesela dokunma hissi olmasaydı düşünün ya, boşlukta gibi olacaktık. Zaten yürüyemezdik yani, her yere çarpardık falan. Dokunma hissi olmasaydı ne yapacağımızı bilemezdik yani. Mesela koku o kadar mükemmel bir nimet ki. Ekmeğin kokusunu, portakalın, etin, ızgaranın, her şeyin kokusunu alabiliyoruz. Büyük bir nimet. Görüntü zaten mükemmel. Bir de renk. Mesela dışarıda renk olmadığı halde renk yaratıyor Allah. Işık olmadığı halde ya dalgayı ışığa çeviriyor Allah. Dalga. Ruh onu ışık olarak görüyor. Ya eğer doğrudan almış olsaydık, göz alsaydık direkt karanlığı görecektik. Sadece karanlığı. Ama dalgayı ışık olarak ve renk olarak görüyor beyin. Yani zifiri karanlık etraf normalde. Bütün evren zifiri karanlık. Biz gökyüzünde yıldızları görüyoruz. Güneş gözümüzü kamaştırıyor. Güneş normalde simsiyah. Ama bakamıyoruz ışığın şiddetinden.
Yani bu tesadüfen oldu diyorsa bir adam, ben bunu kurtarmak istiyorum işte. Bu tesadüfen olmayacağı belli. Bir fevkaladelik, fevkaladelik üstü fevkaladelik olduğunu nasıl göremez insan ya? Kromozomlarda falan o kontroller var ya. Geliyor adam bakıyor. Ya diyor burada hatalı bir şey var diyor. Söküyor onu. Sökerken ekip geliyor, ayırıyorlar. Söküp çıkarıyor. Adam parçayı alıp götürüyor. Haber verin diyor mesela Rüstem'e. Parçanın sağlamı gelsin diyor. Orada tamir edilip yapılıp hazırlanıyor parça. Alıp getiriyor belirli bir açıda. Bak herhangi bir açıda değil. Belirli bir konumda ve belirli açıda ve tam ilgili yere zifir karanlıkta gelip yapıştırıp takıyor. Oldu bitti patron diyor. Hadi kapatalım diyor, kapatıp gidiyor. Eğer kapatma olmasa kanser oluşuyor. Yani her gün bu kontrol yapmazsa. Hepsinin çok şuurlu ve çok akıllı olduğu belli.
Hasar büyük olduğuna kanaati geldiğinde de tedbiren yandakileri de alalım diyor. Biraz genişçe bir bölümü alıyor. Onun hepsini yenisini yaptırıp oraya yerleştiriyor.
Ya bu çok büyük bir mucize bu. Zifiri karanlıkta insan nasıl bilir ya? Bir varlık nasıl bilir yani?
Bir tanesi de başlarında durup doğru yapıyorlar mı diye kontrol ediyor.
<laughs> O da çok acayip yani.
Süpervizör protein diyorlar. <laughs> Karanlık.
Mesela normal bir insan var. Allah sevme duyusu veriyor. Acayip seviyoruz. Mesela yorum yapabiliyoruz kafamızda. Görüntüyü kafamızda canlandırıyoruz renkli olarak. İstediğimiz ülke, istediğimiz kişiyi. Allah kendisindeki yaratma gücünün çok flu bir tecellisini insanda yaratıyor. Mesela istediğin yere, istediğin an giriyorsun beynine düşündüğünde. Mesela beğendiği birisini istediği an aklına getirebiliyor. İstediği, beğendiği bir yiyeceği, kokusunu, tadını.
Rüyada oluşturabiliyor tamamen o dünyayı.
Tabii.